Üniversite yüz bir kanalına hoş geldin. Ben Atakan. Son dakika açıklamasıyla tüm öğrencilerin aklında ciddi karışıklıklar oluştu. Biliyorsunuz ki ÖSYM Başkanı bir açıklama yaptı ve dedi ki hem sınav süreçlerinin yönetilmesinde hem de sınav sorularının hazırlanmasında yapay zekadan destek alacağız. Ben de sizin aklınızdaki bu sorulara cevap vermek adına böyle bir video çekmeye karar verdim. Bu videonun içerisinde yapay zekanın sınav süreçlerinde kullanılmasının nasıl bir etkisi olacağını yine yapay zekaya sordum. Bana verdiği maddeleri de kendi yorumumu katarak videonun içerisinde sizlere aktaracağım. Çok enteresan, çok bilgilendirici ve aklınızdaki tüm karışıklıkları da giderecek bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce iki güzel haberim var biliyorsunuz. Hemen onları da sizlere vermek istiyorum. Bunlardan birincisi, yıl sonuna kadar her videoda bir arkadaşıma ücretsiz olarak koçluk yapıyorum. Bu videoda bu çekilişe katılmak istiyorsanız yapmanız gerekenleri ekrana verdim. Bir önceki videonun kazananını da açıklamalar kısmında görebilirsiniz. İkinci güzel haberim de kitapişler nokta com'da yüzde ellilere varan indirimle kitaplarınızı ve denemelerinizi temin etmek istiyorsanız Atakan beş kodunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla vakit kaybetmeden yapay zekanın bize verdiği cevaplarla yolumuza devam edelim. İlk olarak şöyle kendi yorumumu belirtmek istiyorum. Ben bir bilgisayar mühendisliği öğrencisi olarak tabii ki hem yapay zeka teknolojileriyle hem de bunların günlük hayatta kullanımlarıyla bayağı içli dışlıyım ve sürekli sürekli kullanıyorum. Bundan yıllar öncesinde de daha Türkiye'de yapay zekanın y'si yokken bu noktada araştırmalar yapmıştım. Ve şu anda da şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, yapay zekanın kullanılması tabii ki belli başlı sonuçlar doğuracaktır. Bunları videonun ilerleyen dakikalarında açıklayacağım ama korkmanız gereken bir durum yok. Gerekli önlemleri aldığınız takdirde, gerekli şekilde çalışmalar yaptığınızda ve bu yapay zekanın mantığını anladığınız sürece korkulacak herhangi bir şey yok arkadaşlar. Tam da bu noktada kısaca yapay zekanın da ne olduğunu size aktarmak istiyorum bir mühendis adayı olarak. Yapay zeka dediğimiz şey bilgisayar sistemlerinin insan zekasına sahipmiş gibi davranışlar göstermesini sağlayan teknoloji dalıdır. Ve arkadaşlar yapay zeka sayesinde bu bilgisayar sistemleri büyük verileri analiz etme, tahmin etme, problem çözme gibi aslında insanın yapabildiği karmaşık şeyleri de yapabilme becerisine sahip oluyor. Çok basit bir örneğini sizlere vermek istiyorum. Ben yapay zeka ortamında bilgisayara bu cüzdanı gösterip bunun da yüz tane benzerini cüzdan olarak eklediğimde yüz birinci görselde buna benzer bir şey yüklersem bana tekrar bu bir cüzdandır diyebiliyor. Dolayısıyla gördüğünü anlayabiliyor, bunu yorumlayabiliyor, analiz edebiliyor ve sonrasında da tahmin edebiliyor ve zaman zaman problemleri de çözebiliyor. Dolayısıyla yapay zeka bizim elimizdeki büyük veri kümelerini kullanarak bize çıktılar üretiyor. Yani burada demek istediğim şey şu: yapay zeka bu ÖSYM sisteminde kullanılsa bile temelindeki unsurlar Bizim sınava hazırlayan hocalarımızın yapay zekaya sundukları veya bizim ÖSYM müfredatındaki konularımız. Dolayısıyla korkulacak bir şey yok. ÖSYM kitabında yer almayan herhangi bir şeyle yine karşılaşmayacaksınız arkadaşlar. Tek temel kaynağınız yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın sizlere sunduğu kitaplar ve dokümanlar olacak. Şimdi gelelim ChatGPT adlı yapay zekanın bize bu ÖSYM açıklaması doğrultusunda verdiği cevaplara. İlk olarak ChatGPT'ye sordum ki Y K S adlı sisteme hakim misin? O da çok güzel bir şekilde açıkladı. Evet, hakimim. Türkiye'de lisans programlarına yerleşmek isteyen öğrencilerin girmesi gereken birinci sınava Y K S adı verilmektedir. Hiçbir sorun yok. Sonrasında dedim ki arkadaşlar, direkt olarak Y K S sınav sorularının yapay zekadan destek alınarak yazılması ne gibi sonuçlar doğurur? Sınav sorularında yapay zekanın kullanılması sınavı nasıl etkiler? Burada da yapay zeka bana avantajları ve dezavantajları olarak iki farklı maddede sonuçları çıkardı. İlk olarak avantajlardan başlayalım. Birinci avantajımız çeşitlilik. Yapay zeka farklı konuları ve zorluk seviyelerini kapsayan çeşitli sorular üretebilir. Bu sınavın daha kapsamlı ve adil olmasına yardımcı olabilir. Kesinlikle katılıyorum arkadaşlar. Siz yapay zekayı kendi sunduğunuz müfredatın üzerine eklediğinizde soru çeşitliliği çok daha fazla olacak. Biliyorsunuz ki bizim müfredatımız çok geniş bir müfredat ve zaman zaman ÖSYM kenarda, köşede, kıyıda kalmış bilgileri önümüze soru olarak koyabiliyor. Ve özellikle de din gibi, felsefe gibi ya da tarih, coğrafya gibi e, alanlarda bunu yapabiliyor ki geçtiğimiz senenin sınavında T Y T Sosyal'de bunu görmüştük. Bunu yaptığı zaman da hani onu göz ucuyla gören, bir şekilde hatırlayan öğrenci yapabiliyor ama o konuya çok fazla bakmayan ya da spesifik olarak o hap bilgiyi görmeyen öğrenci bu soruyu yapamıyor. Dolayısıyla ortada bir adaletsizlik olabiliyor. İşte ChatGPT diyor ki biz soru çeşitliliğini yapay zeka ile sağlarsak bu adaletsizliğin önüne geçmiş oluruz ve son derece katılıyorum ben de buna. İkinci olarak avantaj hız ve verimlilik. Yapay zeka büyük miktarda soruyu hızla üretebilir. Bu da sınav hazırlığı için daha fazla kaynak sağlayabilir ve soruların daha güncel olmasını sağlayabilir. Burada da arkadaşlar kesinlikle katılıyorum. Yapay zeka çok daha kısa zamanda çok daha fazla soru üretebilir. Ben şu anda canlıların sınıflandırılmasıyla alakalı bana yüz tane soru yaz desem on saniye içerisinde yüz tane soru yazabilir. Bu hem maliyeti azaltır hem de birim zamanda yapılan işi arttırır. Dolayısıyla hızı ve verimliliği arttırır. Bu noktada da yapay zeka kullanımının ben çok faydalı olacağını düşünüyorum. Son olarak üçüncü avantajda da tarafsızlık ilkesini vermiş. Yapay zeka insan faktörünü azaltarak tarafsızlık sağlayabilir ve soruların her öğrenci eşit şekilde sunulmasına yardımcı olabilir. Aslında birinci maddeyle benzer bir madde arkadaşlar bu da.
Burada da tabii ki soruları her ne kadar birçok öğretmenin, hocanın kontrolünden geçilerek hazırlansa da zaman zaman hatalar olabiliyor biliyorsunuz. Ya da zaman zaman sorularda taraflılık olabiliyor. Yani insan hali, her zaman yüzde yüz objektif olamıyoruz. Teoride ne kadar mümkün gibi gözükse de pratikte yüzde yüz objektif olmak çok kolay değil. İşte yapay zeka kullanarak bu objektifliği sağlayabiliriz. ChatGPT burada bize bunu belirtmiş. Zorluk olarak da ya da dezavantaj olarak da ilk verdiği madde kalite kontrolü. Burada yapay zeka tarafından üretilen soruların kalitesi ve doğruluğu insanların gözetiminde olmazsa düşebilir diyor. Bu nedenle kalite kontrolü daha önemli bir hale geliyor. Evet arkadaşlar, yapay zeka her ne kadar objektif soru hazırlasa da yapay zeka tarafından hazırlanan sorular ne kadar bizim müfredatımızı temel alsa da kalite noktasında eksikler olabilir tabii ki. Çünkü bir insanın yorumlama ve analiz etme becerisi henüz herhangi bir yapay zekada yok. Dolayısıyla burada bir insan gözüyle bakmak, insan yorumunu katmak önemli olabilir. Kalite kontrolü önemli bir zorluk olacaktır bu noktada. İkinci madde öğrenci hazırlığı. Yapay zeka tarafından üretilen sorular öğrencilerin sınavın amacını ve içeriğini anlama yerine sınavı çözmek için soruların özelliklerini ezberlemelerine neden olabilir. Biraz karmaşık bir açıklama ama ben size şöyle açıklayacağım. Şimdi yapay zekaya biz müfredatı verdiğimizde, örnek veriyorum fizikte belli başlı formülleri verdiğimizde yapay zeka bu formülleri temel alarak soru üretecek. Dolayısıyla yine oluşturulan sorular yoruma dayalılıktan ziyade formüle veya ezbere dayalı olabilecek. Çünkü biliyorsunuz ÖSYM orijinalliği çok seviyor ki özellikle de Y K S sisteminde neydi arkadaşlar Y G S L Y S sisteminden en büyük farkımız? Orijinal, daha günlük hayata yönelik, daha yeni nesil sorular üretip öğrencileri bu şekilde test etmekti. Yapay zeka bunu yapabilir mi? Ben açıkçası emin değilim. Bunu yapmakta zorlanacağını düşünüyorum. Çünkü yapay zeka dediğim gibi bir insan bakış açısına, insan yorumlama kabiliyetine henüz tam anlamıyla sahip değil. Dolayısıyla yapay zekanın, e, üreteceği sorular da direkt olarak formüle dayalı ya da ezbere dayalı olabilir. Bu noktada bir insan bakış açısıyla o sorulara orijinallik ve yeni nesillik katılması gerekiyor. Bu da öğrencilerin direkt ezbere dayalı değil de daha yoruma dayalı sorularla karşılaşması anlamına geliyor. Yani yapay zeka bir sorunun belli bir kısmını hazırlatıp onu da yeni nesile çevirmemiz gerekiyor. Yani yapay zekayı bize eski nesil soru hazırlama makinesi olarak düşünebilirsiniz. Müfredatı verdiğimizde o bize gayet güzel bir çıktı verebilir soru olarak. Ama bu sorular genel itibariyle eski nesil olarak adlandırdığımız soru tipine daha benzer olacaktır. Biz buna insan bakış açısını kattığımız zaman bu sorular yeni nesil soruya kayacaktır ve bizim işimize yarayacak hale gelecektir diye düşünüyorum. Bunun dışında üçüncü maddede de yaratıcılık ve bağlamsal anlamdaki ortaya çıkabilecek problemlere değinmiş ChatGPT.
Bazı soru türleri özellikle bağlamsal anlam veya yaratıcılık gerektirenler insanların daha iyi yazabileceği sorular olabilir. Yine kesinlikle katılıyorum. Aslında bir önceki maddeyle yine çok benzer bir madde arkadaşlar bu da. Biz yapay zekaya soru yazdırdığımız zaman yapay zeka orijinalliği bir noktaya kadar katabilir ama bir noktadan sonra orijinalliği insan gözünden katmamız gerekecektir. Burada da vermek istediğim nokta bu. Ayrıca biliyorsunuz özellikle A Y T derslerindeki karşımıza çıkan sorular birden fazla konunun kümülatif olarak birleştirilmesiyle ortaya çıkıyor. Dolayısıyla biz herhangi bir konudan değil de o konuların hepsini bilerek ancak o sorunun çözümüne gidebiliyoruz. Özellikle de geometride, fizikte, zaman zaman matematikte bu tarz sorularla karşılaşıyoruz. İşte bu bağlamsal olarak aradaki ilişkiyi ancak ve ancak insan yaratabilir. Şu an yapay zekanın bunu yaratması çok da mümkün değil arkadaşlar. Ee, benim genel olarak sizlere şöyle bir tavsiyem olacaktır bu noktada. Yapay zeka soru çeşitliliğini arttırabilir. Yapay zeka rekabeti arttırabilir ki bu da gerekli bir şey. Çünkü artık ÖSYM'nin soruları belli bir kalıba oturmuş durumda. Y K S sistemi artık öğrenciler tarafından e, çözülmüş durumda. Bunun önüne geçmek için, bu yığılmaları azaltmak için böyle bir güncelleme zaten gelmeliydi. Ben bunu açıkçası takdir ediyorum. ÖSYM tarafından atılmış son derece önemli ve güzel bir adım olarak görüyorum. Bu noktada öğrencilerimizin üzerine düşen görevlerden bir tanesi de arkadaşlar bu saatten sonra sizin ufkunuzu ve bakış açınızı açacak, genişletecek kaynaklar çözmelisiniz. Yani giriş seviyesi kaynaklar çözüp ya da girişin bir tık üstü kaynaklar çözüp matematik kırkta otuz yaparım kafasından çıkmanız bence gerekiyor. Daha zor sorular çözerek, o soruların üzerine daha fazla uğraşarak, kendi yöntemlerinizi geliştirerek sınava hazırlanmalısınız. Çünkü ancak bu şekilde her soru tipine hazırlanmış olursunuz. Diğer türlü kalıp olarak her sene karşımıza çıkan sorulara hazırlanırsanız bu yılki sınavda sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar daha çok böyle e, hani matematik adına konuşacak olursam acil gibi, orijinal gibi, e, belki daha da zoru apotemi gibi kaynaklarla sınava çalışmanız gerekebilir. Hatta bunun daha da zorunu istiyorsanız belki geçmiş yıllardaki olimpiyat sorularına ya da e, iki bin yirmi bir senesindeki sınava bakabilirsiniz arkadaşlar. Ancak dediğim gibi bu şekilde e, daha zor sınavlara e, hazırlıklı olmuş olursunuz. Bu yılın sınavında ben bir tık daha zor, daha çeşitli soru tipleri e, karşımıza çıkabileceğini düşünüyorum. ÖSYM'nin o alışılageldik soru formatının bir tık daha dışına çıkıp çok daha orijinal ve yeni nesil sorularla, beklemediğimiz sorularla karşımıza çıkabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Burada da videonun en başından beri belirttiğim şekilde korkulacak hiçbir şey yok. Tam anlamıyla dediğim şekilde çalışırsanız bu krizi fırsata çevirmiş olursunuz ve rakiplerinizin fazlasıyla önüne geçmiş olursunuz diyeyim. Videoyu da burada sonlandırayım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.